Biliyorsunuz, Togg son birkaç yıldır Türkiye'de otomotiv dünyasının en çok konuşulan markalarından biri haline geldi. İlk modelleriyle birlikte hem yerli üretim heyecanını hem de elektrikli araçlara olan ilgiyi zirveye taşımıştı. Ama şimdi Togg bambaşka bir sayfa açıyor. Çünkü karşımızda 2026 Togg T8X var. Ve arkadaşlar, bu araç sadece bir SUV değil, adeta geleceğin kendisi. Şimdi düşünün, Togg'un bugüne kadar en çok sevilen modeli T10X, şehir içinde konforu ve teknolojisiyle öne çıkıyordu. Ama T8X bambaşka bir ruha sahip. Bu araç, ben hem şehirde hem dağda varım diyor. Togg bu modelle birlikte biraz daha maceraperest bir çizgiye yönelmiş. Yani bu kez sadece şık görünmek değil, gerçekten güçlü ve çok yönlü bir SUV yaratmak istemişler. Tasarım açısından bakınca, T8X'in duruşu gerçekten etkileyici. Keskin hatlarını korumuş ama biraz daha kaslı, biraz daha sportif bir görünüm kazanmış. Özellikle ön tarafta o karakteristik Togg farları artık daha ince ve agresif bir forma sahip. Izgara bölümü ise aerodinamik olarak iyileştirilmiş. Ama hala Togg'un o imzası olan sade ama güçlü tarzını koruyor. Yan profilden baktığınızda, yükseltilmiş gövde ve büyük jantlar hemen göze çarpıyor. Bu araç tam anlamıyla hazırım diyor. Arka kısımda da bazı yenilikler var. Stop lambaları artık daha uzun ve birbirine bağlı bir ışık çizgisiyle tasarlanmış. Bu da gece sürüşlerinde T8X'e çok modern bir görünüm kazandırıyor. Kısacası, tasarım dili tamamen olgunlaşmış. İlk modellerin daha yeni marka havası vardı ama T8X ile birlikte Togg artık tam anlamıyla global bir oyuncu gibi hissettiriyor. Ama asıl bombayı motor kısmı patlatıyor. T8X, Togg'un ilk hibrit motorlu SUV'u olacak. Evet, doğru duydunuz. Sadece elektrikli değil, aynı zamanda benzinli motor desteğine de sahip. Bu sayede menzil konusunda endişeler tamamen ortadan kalkıyor. Elektrikli sürüş keyfini korurken, uzun yol performansı da müthiş seviyede olacak. Togg bu hibrit sistemi akıllı menzil yönetimi olarak adlandırıyor. Yani araç, hangi durumlarda elektrikli motoru, hangi durumlarda benzinli motoru devreye alacağını kendisi karar veriyor. Özellikle şehir trafiğinde tamamen sessiz ve sıfır emisyonlu sürüş sunarken, otoyola çıktığınızda ekstra güç devreye giriyor. Off-road yetenekleri de ciddi şekilde geliştirilmiş. Artık dört çeker sistemi çok daha akıllı çalışıyor ve zemine göre tork dağılımını anlık olarak yapabiliyor. Arazideyken süspansiyon sistemi otomatik olarak yüksekliği artırıyor.
şehirde ise daha dengeli bir sürüş için alçaltıyor. Yani tek tuşla şehir SUV'undan tam teşekküllü bir arazi canavarına dönüşebiliyor. İç mekana geçtiğimizde, bence Togg burada sınıf atlamış diyebiliriz. 2026 T8X'in içi gerçekten lüks hissi veriyor. Tamamen yeni bir dijital gösterge paneli var ve bu kez ekran neredeyse ön konsolun tamamını kaplıyor. Ama en güzel tarafı şu: ekranlar sadece gösteriş için değil, gerçekten akıllıca kullanılmış. Menü geçişleri çok daha hızlı, sesli komut sistemi geliştirilmiş ve yeni yapay zeka destekli asistan sürücüyle konuşabiliyorsunuz. "Hey Togg, eve götür beni" dediğinizde, rota planlaması ve hava durumuna göre en verimli güzergahı seçiyor. Malzeme kalitesi de ciddi şekilde artmış. Koltuklarda yeni bir vegan deri kullanılmış, hem yumuşak hem de nefes alabilir yapıda. Orta konsolda kullanılan metalik detaylar, aracın genel premium havasını güçlendiriyor. Ayrıca iç mekanda artık akıllı ışık ambiyansı denen bir sistem var. Ruh halinize göre renk değiştiriyor. Uzun yolda sakin mavi tonlar, gece sürüşlerinde ise odak artıran kırmızı ışıklar. Küçük ama etkileyici detaylar bunlar. Peki fiyat? Henüz Togg resmi olarak net bir rakam açıklamadı ama sızan bilgilere göre T8X'in giriş fiyatı yaklaşık 2 milyon 200 bin Türk Lirası civarında olacak. Üst donanımlı hibrit 4x4 versiyonunun ise 3 milyon TL'ye yaklaşması bekleniyor. Yani segmentine göre oldukça rekabetçi bir konumda olacak. Özellikle Avrupa'daki benzer hibrit SUV'lara kıyasla fiyata performans oranı çok güçlü görünüyor. Togg'un geçmiş modellerine göre fark ne derseniz? En belirgin fark, özgüven. T10X ile biz de buradayız demişlerdi. T8X ile artık biz lider olmaya geldik diyorlar. Teknoloji, tasarım ve sürüş hissi açısından ciddi bir olgunlaşma var. Artık sadece bir yerli otomobil değil, global sahnede ses getirebilecek bir ürün haline gelmiş durumda. Bir de küçük ama önemli bir detay. Togg, T8X ile birlikte yeni bir mobilite platformu da tanıtacak. Yani araç, sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir teknoloji ekosisteminin parçası olacak. Akıllı cihazlarınızla tam uyumlu, sürekli güncellenen bir sistem düşünün. Yazılım güncellemeleri artık uzaktan otomatik geliyor.
Yeni özellikler eklendikçe araç kendini yeniliyor. Benim kişisel fikrim, T8X sadece Togg'un değil, Türkiye'nin otomotiv tarihinde de bir dönüm noktası olacak. Çünkü artık yeni bir marka denemesi değil, gerçekten güçlü bir kimliği olan bir otomobil görüyoruz. Hem tasarım olarak karizmatik, hem performans olarak güçlü, hem de teknolojik olarak oldukça iddialı. Tabii her şey kağıt üstünde güzel görünüyor. Ama asıl önemli olan test sürüşleri başladığında ne hissedileceği. Eğer Togg bu vaatleri gerçeğe dönüştürürse, T8X sadece Türkiye'de değil, Avrupa pazarında da büyük ses getirebilir. Kısacası arkadaşlar, 2026 Togg T8X geliyor ve bence bu, sadece yeni bir model değil, Togg'un büyüme döneminin simgesi. Tasarımıyla dikkat çekiyor, hibrit motoruyla menzil kaygısını bitiriyor, İç mekanıyla lüksü yeniden tanımlıyor. Eğer bugüne kadar Togg güzel ama biraz daha olgunlaşması lazım diyenlerdenseniz, T8X o olgunlaşmış hal. Ben şahsen bu aracın yollara çıkmasını dört gözle bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hibrit Togg fikri hoşunuza gitti mi? Yorumlarda yazın, birlikte tartışalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Çünkü T8X piyasaya çıktığında detaylı test videosu kesinlikle burada olacak.